Açmıyor. Açmıyor. Allah kahretsin, nereye gitti acaba? Dinlemedi bile.
Yani çocukken de böyleydi. Öfkeliyken üstüne gitmeyeceksin. Biraz sakinleşsin, konuşuruz. Seni affeder ama beni affedeceği meçhul.
Beni de affedeceğini hiç sanmıyorum. Bu iki oldu. Bir daha nasıl güvenecek bana?
Ben de böyle olmasını istemezdim. Kim kızına yalan söylemek ister ki? Ama başka türlü onu burada çalışmaya ikna edemezdim.
Ettin de ne oldu? Bak yine öğrendi. Şimdi ne yapacaksın?
Beni yanına yaklaştırmıyor ki. Ama belki sen onu konuşursan ikna edersin.
Yapacağım artık nasıl yapacaksam. Ama bak sana söylüyorum. Bundan sonra kızına oynadığın oyunlara, söylediğin yalanlara asla ve asla ortak değilim. Çünkü ben böyle bir adam değilim.
Biliyorum. Kusura bakma.
Daha bitmedi. Hadi.
Hmm. Çok iyi ya. Ne bakıyorsun ya? Yesene sen de. Çok iyi. Aynı İzmir'deki gibi değil mi?
Öyle öyle. Çok güzel gerçekten.
Limon, limon, limon. Limonsuz olmaz. Derdini anlatmak için iyi mi burası? Seni dinliyorum.
Öyle görünüyor. Ya biz ortakla yolları ayırdık. O yüzden mekanda anlatmak istemedim. Mekan batmak üzere. Ne yapacağımı bilmiyorum.
Hadi ya. Ben hiç bilmiyordum Sarp. Çok üzüldüm.
Ama iyi oldu buraya geldiğimiz. Üstümdeki kara bulutlar dağıldı, böyle bir havam değişti.
<laughs> Çok sevindim. O zaman haydi. Hadi yemeğe devam.
Diyorsun ha?
Hadi bitir. Daha ek söyleyeceğim hadi.
Dur dur.
Ya sen madem Emir'le çocukluk arkadaşısın. Sen onun çocukken niye hiç dövmedin? Niye ağzına iki tane vurmadın? Ki belki böyle gıcık olmazdı şimdi.
O şey, iri ya. Benden iri. Hep öyleydi o. Bir de çok zeki bir adam, şimdi kabul etmek lazım.
Zeki ama zekasını çok iyiye kullanmıyor. <laughs> Yani ne yapayım ben öyle zeki adamı?
Emir yalanı dolanı pek sevmez. O ameliyatı yaptıysa bir nedeni vardır. Yani bence bir konuş, ona göre karar ver.
Beni kandırdı. Boşu boşuna Antep'ten kalktım buralara geldim. Bir yalan uğruna. Boşu boşuna.
Aa, niye öyle diyorsun ya? Bak beni tanıdın işte. Fena mı? <laughs> İstanbul'u tanıdın. Yani Emir'le tanıştın. Pozitif düşün.
Yani senin sözlerimi rahatlattı. Yoksa bu midyeler ağırlık mı yaptı çözemedim. <laughs> Teşekkür ederim. Her şey için çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Sonuçta buraya sen getirdin beni. Bu arada çok sevdim ha. Ben bayağı gelirim yani buraya.
Aa, çok sevindim. <laughs> Geliriz, beraber de geliriz.
Olur.
Kalkalım mı, ister misin?
Kalkalım. Sen kliniğe mi?
Aa, yok. Gitmem artık bugün. Yarın da şehir dışına çıkacaktık Emir'le beraber. Bir hastaya bakmak için.
Gitmeyecek misin?
Bilmiyorum ki. Hiç bilmiyorum. Neyse, hadi kalkalım mı?
Hadi. Hop gel bakalım.
Ay vallahi hiç keyfim yok Kaya. Israr ettin diye geldim. Sence işe yarayacak mı bu planı?
Ne yapayım Pervin? Bana başka çare mi bıraktı? Sen de o kadar işin gücün arasında geldin ya. Sana da çok teşekkür ederim gerçekten. Biliyorum Efsun'a canı sıkkın senin de. Ama bak ne yap biliyor musun? Bence biraz zaman tanı Efsun'a. Bir sakinleşsin.
Hı, pes. Pes. İkinize de pes. Vallahi. Beni acilen buraya çağırıyorsun. Oğlumuzla ilgili çok önemli bir şey konuşmak istiyorum diyorsun. Koşarak geliyorum ve karşımdaki manzara bu. Öyle mi? Sen artık iyice kendini aştın Kaya.
Serpil'cim lütfen oturur musun? Ben konuşmak istedim seninle.
Ha sen konuşmak istedin. Ne o Pervin? İtiraf mı edeceksin sonunda?
Evet öyle. Hadi gel lütfen otur şuraya. Hadi ne olur.
Siz söyleyin, siz de kurtulun, ben de kurtulayım artık. Evet. Dinliyorum.
Bak herhalde biz 30 senedir falan tanışıyoruz, ortağız, doğru mu?
Maalesef. Acı ama gerçek.
Bunca zaman aramızda arkadaşlıktan, dostluktan, ortaklıktan başka ne gördün? Ha?
Şu adama lütfen bir bakar mısın? Perişan oldu. Onun senden başka birisine gözünün kayması, gönlünün akması mümkün mü? Sen buna inanıyor musun? Ha? Bak ister kabul et, ister etme. Bunca sene içinde biz de seninle arkadaş olduk. Yani bugün başka bir kadına baktığını görsem gözleri önce ben oyarım. Lütfen. Canım, bunca süredir benim hayatıma sadece bir adam girdi. Bir. O da kızımın babası. Sadece o. Ben şimdi sizden müsaade isteyeceğim, tamam mı? Bugün çok zor bir gün geçirdim. Siz de şöyle karı koca bir baş başa kalın. Bir konuşun. Tamam. Hadi.
Serpil, bak Pervin ne söylüyorsa doğruyu söylüyor. Ya ben ne Pervin'le ne de bir başkasıyla beraber olabilirim. Ben seni ilk günkü gibi seviyorum. Hem sen hep ne dersin?
Gözler yalan söylemez.
Bak o zaman bana. Yalan söylüyor mu bu adam sana? Ben seni çok seviyorum. Artık biraz makul ol. Bak çok güzel bir yerdeyiz. Güzel bir yemek yiyelim. Sonra evimize dönelim.
Tamam. Hadi yiyelim, ben zaten çok aç geldim.
<clears throat> Bakar mısınız? Tamam, teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Biz haber vereceğiz şimdi. Ha.
Tamam, eve gelebilirsin. Ama misafir odasında yatacaksın. Beni çok üzdün Kaya. Ben öyle kolay kolay toparlamam.
İyi madem. Buna da şükür.
Kaçta çıkalım? Geliyorsun değil mi? Bak hasta beklemez biliyorsun. Alo. Bir sipariş verebilir miyim?
İkiniz de ortak oldunuz bu yalana. Kaya Bey de öyle. Bakayım. Kapat elini. Aç şimdi.
Çok üzgünüm Efsun. Özür dilerim. Anlatmama izin ver.
İyi akşamlar.
Aa, yanlış oldu herhalde, ben sipariş vermemiştim.
Adres doğru abla, evden başkası vermiş.
Yok, bu evde benden başkası. Aa, tamam. Sağ ol.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hapur hapur yediğini biliyorum. Afiyet olsun.
Ha, sonunda. Günaydın. Biraz daha geç kalsaydın uçağı kaçıracaktın. Ayrıca günaydın demiştim. Bir şey söyleyeceğim. Ya hala kızgın mısın bana? Bak sana durumu anlattım, özür de diledim. Annen de çok üzgün. Ya bütün yol böyle mi gideceğiz? Ve Efsun bir şey desene. Bak annenle işbirliği falan yapmadım. Sadece yardım etmek istedim. O da aranızı düzeltmek istiyor.
Canancığım sen acaba yoksunluk sendromu çekiyor olabilir misin?
Aa, anlamadım hocam.
Gel, gel otur bakalım şöyle.
Tamam değil mi şurası falan ya?
Evet, tamam orası tamam çok düzgün. Yoksunluk sendromu dediğim şu. Şimdi başında senin bir patron yok ya, emirden gelen emir sana gelmediği için onun yoksunluğunu yaşıyorsun bence. Ne yapacağını bilememezlik hali var, elin ayağın bir ayrı titriyor değil mi? Bir haller geldi değil mi? Öyle bir şey var, anlatabiliyor muyum? Öyle bir hissediyorsun yoksunluk.
Ay bir dakika yani şimdi bu böyle şey gibi bir şey mi hocam? Hani emirler olmadığında aslında ben yokum ya da hocam hastayım. Ben net hastayım.
Hayır, hastalık gibi değil. Bende de var. Hayır, hastalık gibi değil. Mesela Leyla 2 gün trip atmasın. 3. gün gece uykularımda ensemden kuyruk sokumuma kadar terliyorum. Zırıl zırıl. Sabah bir uyanım ter içindeyim. Hastalık değil. Bu olur. Anksiyete diyoruz biz ona. Bak mesela Binnur'a. O da aman rahvan gitsin bırak be canım. Aman bana ne be gibi bir tavırla öyle kendini öyle avutuyor işte. Bakın kızlar, benim size tavsiyem. Binnur'cum sana da diyorum bak ikiniz de dinleyin.
Ha?
İkinize de tavsiyem.
Evlenin kızlar. Başınızda bir er olsun. Adam gibi adam, böyle masaya yumruk vuracak bir insan olsun. Ha?
Öf Yaşar, avam avam konuşma. Ne evleneceğim be? Evlenenleri görüyoruz. Dört tarafı sendromlarla çevre ada gibiler maşallah. Ha yani hayır, evlenmeyin.
Oo Binnurcuğum, bakıyorum doktor tavsiyeleri vermeye başlamışsın ha?
Aa, yok Pervin Hanımcığım. Ben arkadaşlarıma bazı gözlemlerimi aktarıyordum. Evlenmeyin arkadaşlar, evlenmeyin. Hatta bakamayacaksanız çocuk da yapmayın.
İnsan bazı şeyleri kendisi tecrübe etmeden konuşmamalı bence. Neyse, size buraya bir haber vermeye geldim. Sevineceğiniz bir haber olduğunu düşünüyorum. Ali Bıçakçı kliniğimizden kendi isteğiyle ayrıldı.
<laughs> Ay,
Ne?
Bu olmadı.
Yes.
Ama kendi isteğiyle ise de yine de oldu, iyi aslında.
Eski düzene geri dönüyoruz. Herkese kolay gelsin.
Sağ olun efendim, görüşmek üzere. <laughs> Bastı gitti demek ki Amerika'ya. Haydi gittin Ali Bıçakçı Amerika, Los Angeles'a kadar yolum var.
Yürüsün gitsin.
İşte hayatımı mahveden adamlardan biri bu.
Ne münasebet.
Bu ne ya? Kim?
Şişe gözlüklü deyip duruyorsun da bacım. Ne bileyim ben. Yani kıvırcık deseydin ya.
Siz benden şirkette kıvırcık diye mi bahsediyorsunuz?
Kaşıma bak kaşıma. Biri Anya'da, biri Konya'da. Şaşkın şaşkın bakıyorum dünyaya. Rezil oldum ben, rezil. Sizleri de rezil edeceğim.
Hanımefendi bir sakin olun öncelikle. Bu şimdi hekimle ilgili değil. Yani çok sık karşılaştığımız bir kaş reaksiyonu. Bir iki hafta sonra gelirseniz basit bir rötuşla hemen hallederiz.
2 hafta böyle mi gezeceğim ben? Yüzümle para kazanıyorum.
Ama canım nelere şaşırmıyoruz ki? Hayat devamlı bir şaşkınlıklar silsilesi. O yüzden bu şaşkın ifade size iyi olmuş ama zaten operasyonda da durmadınız be hanımefendi. Vallahi kıpraşmayın dedikçe kıpraştınız, kıpraşmayın dedikçe oynaştınız. Al buyur işte, kaşın biri gitmiş Fizan'a, öbürü Halep'te, Şam'da, nerede şu anda?
Bir de benimle dalga mı geçiyorsunuz siz? Gösteririm ben size.
Hayır hanımefendi kıyma. Kıyma, kıyma, kıyma.
Hanımefendi ne yapıyorsunuz?
Kıyma, kıyma, kıyma bana çok, bana çok diyor.
Hanımefendi buna gerek yok ama şimdi.
Dur.
Hanımefendi.
Ay, bırak, bırak, çekil. Evet arkadaşlar, size beni mağdur eden adamı ifşa edeceğim.
Hayır arkadaşlar, mağduriyet gibi bir şey söz konusu değil, hayır.
İşte bu adam beni yatağa bağladı.
Oha! Yatağa bağladı ne demek? Bu hangi anlama gelir siz biliyor musunuz?
Yatağa bağlaması yetmedi, bir de bana istemediğim şeyler yaptılar.
Bu lafınız her yere gider. Bu laf her yere gider.
Ver şunu. Var dediniz, kendi irademle dediniz canım. Aa,
Stres altındaki bir hastanın her istediğini yapıyor musunuz siz? Elim kolum bağlıydı, müdahale de edemedim. Alın işte, tek kaşım o adam. Hepinizi dava edeceğim. Hepinizi.
Telefonu niye verdin? Telefonu niye verdin?
Gene meşgule verdi, açmadı meşgule verdi. Başım çatlayacak, zoklayacak yemin ediyorum gene. Of of iyi geldi vallahi. Bütün yıldızlar benim aleyhime işliyor. Canlı yayını izlediysem mahvoldum. Merkür geri geri gitti, bana değdi resmen.
Tamam Yaşar'cığım bir sakin ol, bir sakin ya. Belki görmemiştir değil mi arkadaşlar? Görmemiş olabilir.
Sosyal medyada TT olmadıysa tabii.
TT mi? Hı?
Ya.
Sosyal medya mı? Vallahi mı? TT ile olduk sosyal medyada şu anda. Double T, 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 T olduk.
Yok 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 yok.
Allah'ım. Aa, Taner abim nerede? Taner abim bu işi çözer. Taner abim 38 yıllık evli. Taner abi giderken sağda, dönerken solda.
Çıktı. Ay çıktı gitti.
Oh.
Aa.
Aa şu hallere bak ya. Musalla taşına yatırsaydınız arkadaşınızı.
Gömün gitsin be. Gömün gitsin be.
Ya kalk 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 şöyle konuşma kalk. Kalk.
Yeter artık, nalet olsun be. Leyla yoksa ben de yoğum.
Ya sen zaten yoksun ki şu an. Ya kalk kalk. Bana bak. Leyla sana bir şey sorana kadar da bir şey çaktırmıyorsun.
Ya sorarsa?
Dua et sormasın. Dua et görmesin. Dua et gelmesin. Dua et. Dua et.
Dua et de hangi dua et? Benim itikatım çok zayıf kız. Aa açtı. Açtı. Açtı şu anda. Leyloş. <laughs> Ne yaptın kız? <laughs> İyi valla ben de ne olsun. İyi karıcığım, canım, karım.
Bana artık karıcığım falan diyemezsin sen. Çünkü seni kocalıktan azat ediyorum, anladın mı?
Nasıl azat ediyorsun? Aha, lütfen güvercin miyim ben? Öyle bir şey olur mu? <laughs> Azat etmek ne demek? Yani görünenler gerçek gibi değil. Gerçek de yanlış anlaşılacak gerçekler gibi sanki. O yüzden öyle oldu.
Beni bir kere daha rezil ettin el aleme. Bütün banka seni konuşuyor şu an. Beni bir daha arama, karşıma da çıkma. Sana bağlanma problemi olan kadınlarla mutluluklar diliyorum.
Aa Leyloş lütfen. Kapattı. Kapattı vallahi yüzüme kapattı. Allah vardı yüzüme kapattı.
Yavaş Yaşar'cığım.
Ne yapacağım? Yüzüme kapattı şu anda.
Tamam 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 sakin ol. Tamam sakin ol, sakin ol. Sana artık gerçeği söylemenin vakti geldi. Ne yaptıysak geri tepti. Yapacak bir şey yok. Bence de artık bu evlilik bitti.
Bileğim <laughs> bileğim benim bileğim şu anda. Kan dolaşımım şu an felç.
Gülden.
Bileğim bileğim.
Al ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.